Yavaş.
Aynen. Merhabalar efendim. İyi akşamlar. Gerçekten güzel bir akşam. Double'dayız.
Titre ve titremedi be.
Evet, çarpı iki.
Sadece bir tane attı.
Aynen, sadece bir tane attı ama gelecek. Daha yeni açıldı.
Bayağı düşmüşüz. Kaç bırakmıştın abi sen? Kaç bırakmıştın? iki yüz elli.
Grand da aldık. Az önce. Onu canlıda değerlendireceğiz.
Tek. Geldi. Evet.
Evet. Arka arkaya.
Az önce yapmadığını telafi edecek büyük ihtimal.
Evet. Aynen. Hadi be, bir milyon at, tamamdır.
Sen güzel gel. Haydi. Bin atma, bin atma. Mavi görelim. Mehmet Bey hiç hareket etmiyor. Neden? Benim
Canlı yayın değil ya, normal açmışım. Şey olsun.
tamam, normal yayın da olabilir.
Evet. Video kaydedip ondan sonra açacağım. Kalitesi düşüyor. Şu an daha güzel, daha net. Bu arada misafirimize bol şanslar diliyoruz. Umarım güzel bir gün olur.
Bunu açacağız.
Vallahi bol bol kaçıyor. Gerçi majörümüzü almıştık.
Bizim hedefimiz Grand Prix.
Hedefimiz Grand. iki milyon dört yüz seksen sekiz.
Beyefendi.
seksen dokuz da olabilir. Peşindeyiz. Güzel bir gün. Gelecek.
Hayır, buraya bak.
Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Bak kır, kırmızı istiyoruz ya.
Evet, kırmızıyı seviyoruz ya. Şu an bakıyoruz. Bir grantımız var. on bin T L'miz var.
At bir tane at, normal at.
on beş bin T L.
Ya var ya.
Bir de bin T L. Olsun. Güzel.
Hiçbir şey vermedi.
Gerçekten çok güzel.
Respin de vermiyor ya. Üç tür respin atması gerekiyor, şeyle yap.
Evet, gerçekten çok güzel. Devam. Güzel bir gün.
Gerçekten güzel bir akşam.
Abi at bunu. Evet. Haydi.
Evet.
Free game. <laughs> Grand mı?
Hadi be, hadi be. Grand'a yapıştır gitsin. Evet. Şu an yirmi binin, dört bin, bin T L, dört bin T L, iki bin T L ve dört bin T L. iki adet dört bin T L, bir adet yirmi bin, bir adet iki bin
Hadi at be. At be. Ay.
Değil mi sallasaydı ya.
Bak üç, üç.
gelecek. Peşindeyiz. Gerçekten inanılmaz bir makine, güzel bir makine. iki bin geldi.
At be.
Gelecek, peşindeyiz. Evet. Güzel bir akşam. dört bin geldi. üç bin geldi.
yirmi bin gelsin.
Evet.
yirmi bin. yüz bin.
Haydi sürprizlerle dolu bir gün. dört bin, iki milyon, yirmi bin, yirmi bin.
yirmi yirmi.
Evet, çok güzel. İnanılmaz. dört bin daha.
Abi çarpı, çarpı, çarpı iki yüz.
Hadi. Evet, çarpı ikiye doğru gidiyoruz. Evet, bin T L geldi. Ve çarpı iki. Evet, süper. Gerçekten güzel bir rakam.
Güzel oldu.
on numara. Double'da beklediğimiz bir rakam gelmedi ama şu an çok güzel bir rakam geldi.
Sana bol şanslar.
Gerçekten çok güzel. Şöyle şiplerimizi de bırak abi. Az önce vurduk paraya. Onları da şöyle gösterelim. Gerçekten güzel bir akşam. Misafirimize bol şanslar diliyoruz. Evet, süper bir gün. İnanılmaz bir gün. Evet, tebrik ediyoruz misafirimizi. Gerçekten çok güzel. Bu arada on dört Şubat'ta yüz elli bin T L çekilişimiz var. Bütün misafirlerimiz davetlidir. Şöyle bir yan makineler de patladı, grantlar falan. Akmaya devam ediyor.
Bir gelse beş bin dolar aldırır.
Evet, hemen nakite çevirelim. Evet, bol şanslar efendim.
beş bin dolar Ali.
Hemen. Bol şanslar efendim. Şöyle bir yan makineden devam edelim. Tebrik ederiz efendim. Oo, Clover makineleri patladı ya. Hepsi birbirinden. Gerçekten güzel bir akşam.
Hadi be, bir double daha çarpı dört yapalım. Hadi bir double daha çarpı dört yapalım. Evet. Yap bir tane daha. Double at oraya. Oraya double at. Double at oraya, çarpı dört yapalım. Neyse, vazgeçmek yok. Aynen, sıkıntı yok. Güzel, çok güzel. Evet. Gerçekten inanılmaz. Şöyle makinalarımıza göstereyim. Hepsi patladı. Tebrik ederiz efendim.
Eyvallah.
Bol şanslar diliyoruz. Gerçekten güzel bir akşam. İçeri ışıl ışıl parlıyor. Enerji dolu veren misafirlerimiz var. İyi eğlenceler efendim. Başka yerin grantı. Evet, tebrik ederiz.